Herkese merhaba. Spor Toto 34. haftada bültende efsane maçlarla karşınızdayım. İzleyenler de izlemeyenlerle paylaşsın. Çünkü bu maçlar kaçmaz. Efsane tüyolar paylaşacağım bu maçlarla ilgili olarak videoyu sonuna kadar izleyin. Videoyu izleyen herkesten emeğe saygı açısından bu videoyu bir beğeni atmasını istiyorum. Ayrıca bir de yorum atarsanız desteklerinizden ötürü ayrıca hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Videoyu mutlaka sonuna kadar izleyin. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Zil sesi tuşuna basarak da paylaştığım videolardan anında haberdar olabilirsiniz diyerekten maçlarıma geçmek istiyorum arkadaşlar. Spor Toto 34. haftada bülten biraz karışık. Bu bülten içerisinde 15'te 15 yapmak bence çok az kişiyi yapacağını düşünüyorum. Dolayısıyla biz de o az sınırlı bilenler arasında yerimizi almak adına paylaşımlarımızı, tahminlerimizi bu şekilde yapacağız. İlk maçım Antalyaspor Alanyaspor karşılaşması. Hemen maç tahminime geçeyim. Puan durumuna baktığımız zaman Antalyaspor 12. sırada yer alırken Alanyaspor ise 14. sırada yer alıyor. Alanya'nın deplasman karnesine baktığımız zaman 14 maçta 8 kez yenilmiş. Yani deplasmanlarda çok da iyi bir futbol ortaya koyamadığını söyleyebilirim. Antalyaspor'un ise iç sahada oynamış olduğu karşılaşmalarda 13 maçın 7'sini kazandığını görüyoruz. Bu istatistiklere de baktığımız zaman ben Antalya'nın biraz daha bu maçta önde olduğunu düşünüyorum. Dolayısıyla bu maçla ilgili olarak tahminimi Antalya'dan yana kullanacağım. Puan durumu açısından da baktığımız zaman Antalyaspor bu maçı kazanarak 36 puana yükselmek isteyecektir diye düşünüyorum. Alanyaspor'da biraz form düşüklüğü var. Ben bu maçla ilgili olarak düşüncemi Antalyaspor kazanır şeklinde siz değerli takipçilerime sunmak istiyorum. Gerek Antalyaspor'un iç saha performansı, gerek Alanyaspor'un dış saha performansı göz önünde bulundurulduğunda Antalyaspor'un da iç sahada seyirci avantajıyla bu maçı kazanacağını düşünüyorum. Bu maçta Antalya kazanır diyerekten devam edelim. Diğer karşılaşmam Kayserispor Hatayspor karşılaşması. Ligde küme düşme hattını yakından ilgilendiren bir karşılaşma. Baktığımız zaman iki takım arasında da puan farkı 8. Hatayspor Kayserispor'dan puan almak isteyecektir ama Kayserispor'da bu küme düşme hattından kurtulmak isteyecektir diye düşünüyorum. Hatayspor'un deplasmanda oynamış olduğu karşılaşmalar açıkçası çok verimli değil. Yani 12 maçın 9'unu kaybederken Kayserispor ise iç sahada oynamış olduğu karşılaşmalarda bence orta düzey bir takım. Süper Lig'deki oynanılan futbola göre yine orta düzeyde bir futbol oyunu ortaya koyduğunu söyleyebilirim ki Hatay karşısında da çok açıkçası zorlanmazlar diye düşünüyorum. Hatayspor son haftalarda ivme yakaladı diyebilirim ama Kayserispor'un ben Hatay karşısında açıkçası sürprize izin vereceğini düşünmüyorum. Hatay karşısında maçı kazanabilirler. Hatayspor Trabzonspor karşısında maçı kazanmıştı. Sonra Sivas'ı da yendiler. Ama açıkçası şunu söylemek istiyorum. Kayserispor maçı diğer maçlar gibi bitmeyebilir. Zor bir karşılaşma olacağını düşünüyorum. Hatayspor adına Kayserispor'un ben bu maçı kazanacağını düşünüyorum. Bu maçla ilgili olarak düşüncem Kayserispor kazanır. Sürpriz olacağını düşünmüyorum bu maçta. Kayserispor'un evinde Başakşehir'le oynamış olduğu maçtaki gibi bir performans sergileyeceğini ve Hatayspor karşısında galip geleceğini ben düşünüyorum. Dolayısıyla bu maçla ilgili olarak düşüncem maç sonucu Kayserispor kazanır. Diğer karşılaşmam Bodrum Fenerbahçe karşılaşması. Arkadaşlar bu maçla ilgili olarak da Bodrum'un iç saha performansına bakalım. Bodrum iç sahada bileği kolay bükülebilen takımlardan biri değil. 13 maçta 5 kez yenildiler. Fenerbahçe ise deplasmanda bildiğiniz üzere ligde iyi oynuyor. Ya sadece bir kez yenildi ve 8 galibiyet elde etti. Ve puan durumu açısından da baktığımız zaman Galatasaray'la arasında 9 puan var. Bir maç eksiği var. Bu maçı mutlaka kazanmak isteyeceklerdir. Zor bir karşılaşma olacağını düşünüyorum. Fred ve Zeko bildiğim kadarıyla olmayacak bu maçta ama yine de gözden geçirmekte fayda var. Bu maçla ilgili olarak bir değerlendirmede bulunacak olursam kısır skorlu bir Fenerbahçe galibiyeti olabilir diye düşünüyorum ben. Bodrumspor'daki eksiklikler ve Fenerbahçe'deki eksikliklere baktığımız zaman yani Zeko için şunu söyleyebilirim. Milli maçlarda bir burunla alakalı bir sıkıntı yaşadı ama Fred'in olmaması Fenerbahçe açısından biraz sıkıntılı olabilir. Ama yine Fenerbahçe kadro kalitesi itibariyle bu maçı kazanacağını düşünüyorum. Zeko oynayabilir ama ikinci yarı belki oyuna girerek kazanabilir. Bodrumspor'un son haftalardaki oynamış olduğu futbola baktığımız zaman gerçekten Fenerbahçe'nin işi hiç de kolay değil. Dolayısıyla ben bu maçta zor bir şekilde Fenerbahçe'nin bu maçı kazanacağını düşünüyorum. Yani 0-1 gibi bir skor bekliyorum bu maçtan. 0-0 bitmezse Fenerbahçe'nin ben bu maçta galibiyetle ayrılacağını düşünüyorum. Dolayısıyla maçla ilgili olarak düşüncem maç sonucu 2. Skor düşüncem ise 1-0 Fenerbahçe galibiyeti veya 2-0 Fenerbahçe galibiyeti yönünde. Dilerseniz sizler de bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Gelelim diğer karşılaşmama. Konyaspor Gaziantep karşılaşması. Arkadaşlar yine ligde önemli bir karşılaşma diyeceğim karşılaşmalardan birisi de Konyaspor evinde Gaziantepspor'u ağırlıyor. Bildiğiniz üzere Konyaspor ligde 13. sırada yer alıyor. Gaziantep ise 6. sırada yer alıyor. Yani Gaziantep'in son haftalarda oynamış olduğu futbol Selçuk İnan takdirleri alıyor ve takıma gerçekten de iyi bir oyun ortaya koyuyor. Form istatistiğine baktığımız zaman Gaziantep'in biraz daha Konyaspor'a göre daha iyi bir konumda olduğunu söyleyebilirim. Yani Son 5 haftanın 4'ünde Süper Lig'de oynamış olduğu karşılaşmalardan galibiyetle elde ettiler. Konyaspor ise 2 kez galibiyet elde etti. Açıkçası bu maç Konyaspor'un sahasında olmasına rağmen ben Gaziantepspor'un bu maçta yenileceğini düşünmüyorum. Kapatmamız gereken bir karşılaşma olduğunu düşünüyorum. Ben Selçuk İnan'ın takımı Gaziantep'in bu maçta en kötü beraberlikle ayrılacağını düşünüyorum. Maçı da kazanabilirler. Dolayısıyla bu şekilde kapatmakta fayda var. Tahminim yani 1-1 veya 2-1 Gaziantep kazanır. 1-1 berabere bitebilir veya Gaziantep 2-1, 1-0 kazanabilir diye düşünüyorum. Konyaspor'un bu maçı kazanamayacağını düşünüyorum. Sizler de bu şekilde değerlendirebilirsiniz. İzlediğim kadarıyla Gaziantepspor iyi bir futbol ortaya koyuyor. Gelelim diğer karşılaşmama, Sivasspor Adana Demirspor karşılaşması. 5. maçımız. Arkadaşlar ligde Sivasspor bildiğiniz üzere son haftalarda iyi bir futbol ortaya koyamıyor. Yani sadece son 5 haftada bir galibiyet elde etti. Adana Demirspor ise biraz daha böyle çalkantılı gidiyor. Yani maç içerisinde izlediğim kadarını söylüyorum. Bazen belli dakikalarda iyi bir oyun disiplini ortaya koyup hızlı hata çıkabiliyorlar ama bitiricilik konusunda sıkıntı yaşayabiliyorlar. Sivasspor için bu maç bence önemli bir maç. Yani Adana Demirspor'u yenmek isteyip Bodrum'un hemen ardına yapışacaklarını düşünüyorum ki Bodrum Fenerbahçe ile oynayacağı için Sivas'ın Adana Demir karşısında bu maçı kazanacağını ben açıkçası düşünüyorum. Yani sürpriz bir maç olabilir. Adana Demirspor'un ilk yarı öne geçtiği, maçı Sivasspor'un kazandığı bir maç olabilir. 2'den 1 şeklinde. Ama dediğim gibi ben bu maçta Sivasspor'un maçı kazanacağını düşünüyorum. Sizler de bu şekilde düşünüyorsanız değerlendirebilirsiniz. Sürpriz olarak 2'den 1 düşünüyorum bu maçı ben. Yani ilk yarı Adana'nın öne geçip Sivasspor'un geriden gelip maçı kazanacağı bir maç olabilir. Ama dediğim gibi Spor Toto'da bu şekilde veriyorum. Bu arada Instagram'da Kahin Mahrez yazarak sonunda 2Z ile beni mutlaka takip edin arkadaşlar. Instagram'da ben genelde Instagram'da tahminlerimi orada paylaşıyorum. YouTube'da Spor Toto videoları çekiyorum. Instagram'ımı da takip etmenizi ben öneriyorum. Diğer karşılaşmam Samsunspor Kasımpaşa karşılaşması. Yine haftalarda önemli bir karşılaşma. Ben bu maçta açıkçası şöyle bir detaya gitmek istiyorum. Samsun Kasımpaşa karşılaşmasında iki takımın oynamış olduğu karşılaşmalarda Samsun'un Kasımpaşa'nın sahasındaki maçta 4-1'lik bir galibiyetle ayrıldı. Bu da demek oluyor ki yani Kasımpaşa Samsunspor karşısında biraz ivme olarak daha düşük bir oyun ortaya koyuyor. Mental olarak düşük bir oyun ortaya koyuyorlar. Samsunspor'un Kasımpaşa karşısında maçı evinde kazanma ihtimali oldukça yüksek. Puan ve açılan oranlara baktığımız zaman Yani şunu söylemek istiyorum. Samsunspor'un ben biraz daha bu maçta açıkçası favori görüyorum. Seyirci avantajıyla maçı kazanabilir. Maç sonucu 1 olabilir. Puan durumuna da baktığımız zaman ligde zaten üçüncülüğe demir atmış gibiler. Yani bu konumda da ligi bitireceklerini ben açıkçası düşünüyorum. Büyük bir sürpriz olmazsa ligde UEFA Avrupa Ligi elemelerine katılacak takımlardan biri Samsunspor olur. Güzel bir futbol oynuyorlar. Yani özellikle iç sahada da ben Kasımpaşa karşısında sürpriz olacağını, Kasımpaşa'nın sürpriz yapabileceğini düşünmüyorum ki Kasımpaşa deplasmanlarda iyi bir oyun ortaya koyan takım olsa da ben Samsun'un evinde seyirci avantajıyla açıkçası bu maçı kazanacağını düşünüyorum. Dilerseniz sizler de bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Ben bu maçta Samsunspor tarafındayım. Değerlendirilebilir bir tercih olarak sizlere bunu sunuyorum. Arkadaşlar gerçekten emek veriyorum ve bu maçları şu an değil, daha önceden ben baktım, analizlerimi yaptım. Bu takımların karşılaştırmalarını yaptım. Baktım, aralarında oynanan karşılaşmalara baktım. Son haftalardaki oynamış oldukları futbola baktım. Ona göre bir tahmin bulunuyorum. Yani ona göre bir değerlendirmede bulunuyorum. Sizler benim gibi oynamak ya da benim gibi değerlendirmek zorunda değilsiniz. Sadece benim fikirlerime bakarak da bir çıkarımda bulunabilirsiniz. Ayrıca Instagram'da zaten dediğim gibi Kahin Mahrez yazarak gelebilirsiniz. Orada aboneliğe özel hafta sonu muhteşem tahminlerime yer vereceğim. Ciddi analizler yapıp paylaşacağım. Orada da özel ayrıcalıklar için abone ol tuşuna basıp gelin. Instagram'da 130 bin takipçili Kahin Mahrez hesabımı takip edin. Abone ol tuşuna orada da basarak sizler de özel ayrıcalıklardan, özel tahminlerimden yararlanabilirsiniz ki zaten orada ben abonelere özel ciddi tahminler paylaşıyorum. Trabzonspor Göztepe karşılaşması. Arkadaşlar Trabzonspor'da teknik direktör değişikliği sonrası biraz bir değişme olduğunu ben söyleyebilirim. Ve Fatih Tekke geldi bildiğiniz üzere takımın başına ve gelmesiyle de Başakşehir karşısında kazandılar. Göztepe karşısında da ben açıkçası maçı kazanabilme ihtimalleri olduğunu düşünüyorum Trabzonspor'u. 9. sıradalar. İç saha olarak baktığımız zaman 13 maçta 8 galibiyet elde ettiler. İç sahada Trabzonspor daha iyi bir takım ancak deplasmanlarda çok da iyi olduğunu söyleyemem. Keza Göztepe'nin de daha içeride iyi bir takım olduğunu söyleyebilirim. Yani bu maç Göztepe'nin sahasında olsaydı kesinlikle farklı bir şey konuşuyor olurduk. Ama bu maç Trabzon'un sahasında ve yeni bir teknik direktör, yeni bir kan. Göztepe'nin işi çok zor diye düşünüyorum. Dolayısıyla Trabzonspor'un bu maçta Fatih Tekke ile yeni teknik direktörüyle bir adım önde olduğunu ben açıkçası düşünüyorum. Sizler de bu şekilde düşünüyorsanız değerlendirebilirsiniz. Dolayısıyla ben bu maçla ilgili olarak tahminimi Trabzonspor kazanır şeklinde siz değerli takipçilerime sunmak istiyorum. Sizler de bu şekilde düşünüyorsanız değerlendirebilirsiniz. Gelelim diğer karşılaşmama. Beşiktaş Galatasaray karşılaşması haftanın sonucu en çok merak edilen, en çok beklenilen karşılaşmalarından bir tanesi. Derbi diyebileceğimiz bir maç olacak ve iki takım açısından da kolay geçecek bir karşılaşma olmayacak. Galatasaray liderlik koltuğunda En yakın rakibi Fenerbahçe ile arasındaki puan farkından dolayı da bu maçta biraz daha temkinli bir oyun ortaya koyarak beraberlikte alsa ben Galatasaray'ın bu maçta çok da bir şey kaybedeceğini düşünmüyorum. Yani Galatasaray bu maçta beraberlikle ayrılması Galatasaray'ın hoşuna da gider. Ama kim daha yakın diye düşünüyorsanız, yani benim fikrimi soruyorsanız Beşiktaş'ın son haftalardaki form istatistiğindeki düşüş ve Galatasaray'ın son haftalarda oynamış olduğu oyunu ben göz önünde bulundurduğumda biraz daha Galatasaray'a daha yakın gibiyim. Bunu da size şu şekilde göstermek istiyorum. Form istatistiğine bakarak göstermek istiyorum açıkçası. Yani Galatasaray'ın son haftalarda oynamış olduğu futbolda 5 maçta 3 galibiyet elde ederken Beşiktaş son 2 hafta yenilgiyle ayrıldı. Yani Konyaspor karşısında almış oldukları yenilgi, Gaziantepspor karşısında almış oldukları yenilgi ve Beşiktaş'ın rakipleri de bu maçlarda kırmızı kart gördü. Galatasaray açısından baktığımız zaman puan durumu açısından Galatasaray ligde 71 puanla lider bir konumdaki ilk maçta Galatasaray evinde Beşiktaş karşısında 2-1'lik bir galibiyetle ayrıldı. Ve zor bir karşılaşma olacağını düşünüyorum. Galatasaray ligde de hiç yenilmedi. Bana sorarsanız bu maç bence Galatasaray'ı daha yakın ama beraberlikle de bitebilir. Dolayısıyla bu maçı 0-2 diye kapatalım derim. Bu maç berabere bitme ihtimali olan da bir maç aynı zamanda ama ben Galatasaray'a daha yakın duruyorum. Dolayısıyla bu maçla ilgili olarak tercihimi siz değerli takipçilerime 0-2 olarak vereceğim. Bu maç ya bence 1-1 biter ya da Galatasaray 2-1 kazanır diye düşünüyorum. Dolayısıyla bu maçı bu şekilde kapatılması gerektiğini ben düşünüyorum. Eyüpspor Başakşehir maçına geçelim. Arkadaşlar ligde Eyüpspor'da mental anlamda bir düşüş olduğunu ben zaten söylemek istiyorum sizlere. Eyüpspor'un son oynamış olduğu haftalardaki futbol geçtiğimiz haftalarda oynadıkları futbolla çok da benzeşmiyor. Düşüş var. Başakşehir'in de aynı şekilde Trabzon karşısında oynamış olduğu oyun çok iyi değildi. Açıkçası haftanın en zor maçlarından bir tanesi. Tahmin edilmesi en zor maçlarından bir tanesi Eyüpspor Başakşehir karşılaşması. Bu maçla ilgili olarak tahminim açılan oranlara da bakarak söylemem gerekirse açıkçası yine Başakşehir veya beraberlik şeklinde duruyor diye düşünüyorum. Bu maçta Başakşehir maçı kazanıp 39 puana çıkmak isteyebilir ama Trabzon karşısında da çok iyi bir oyun ortaya koymadılar. Başakşehir'in deplasmanda oynamış olduğu karşılaşmalar ve Eyüpspor'un iç sahada oynamış olduğu karşılaşmalara baktığımız zaman Eyüpspor sanki biraz daha favori gibi ama bence bu maç beraberlik gibi duruyor. Eğer sizler de bu şekilde düşünüyorsanız değerlendirebilirsiniz. Ben bu maçın berabere biteceğini düşünüyorum. İki takım da yenişemez. Başakşehir'i biraz daha yakın görüyorum ama beraberlikle sonuçlanacak bir karşılaşma olacağını düşündüğüm için siz değerli takipçilerime bu maçta beraberlik tercihini sunmak istiyorum.
10. maçıma geçeceğim. Bu maçlarla devam edeceğiz. Almanya Bundesliga'dan bir maç yer vermişler. Belçika Ligi'nden bir maça yer vermişler. Fransa Ligi'nden bir maç, Hollanda Ligi'nden bir maç, İspanya'dan bir maç ve İtalya'dan da bir maç ayırmışlar ki bu şu demek oluyor bence. Bu maçlar zor maçlar. Bu maçlar 15'te 15'i belirleyecek maçlar arkadaşlar. Dolayısıyla kolay karşılaşmalar değil, sürprizler burada olur bence. O yüzden temkinli bir şekilde ben kendi tahminlerimi sunarken sizler de bu maçlarla alakalı olarak ayrı tercihlerinizi dikkatlice gözden geçirin. Benim tahminlerimi fikir olarak ele alın. Kendi tahminlerinizle de uyuşuyorsa o şekilde değerlendirin. Uyuşmuyorsa da kendi tahminlerinizi yazın. Çünkü ben burada öneriyorum sadece siz değerli takipçilerime. Almanya Bundesliga'ya geçiyoruz. Dortmund Mainz karşılaşması. Arkadaşlar Mainz'i görüyor musunuz? 3. sırada yer alıyor ve gerçekten Dortmund'u yenebilirler. Yani Dortmund'u yenebilirler. Ben Mainz'in Dortmund'u yeneceğini düşünüyorum. Son haftalarda oynamış oldukları futbolla da açıkçası muhteşem. Yani ben bu maçı abonelere vermeyi düşünüyorum açıkçası Instagram'da. Yani böyle maçlar bulacağım. O yüzden Instagram'a gelin. Süzgeç gibi geçireceğim yani. Süzgeçten bütün bülteni geçireceğim. En güvendiğim tahminlerimi de Instagram abonelere özel olarak paylaşacağım. Sizler de Instagram'da abonelere özel tahminlerimden yararlanmak isterseniz oraya gelin. Abone ol tuşuna basın. Beni takip eden herkes gelsin. Mahcup olmazsınız diye düşünüyorum. Çünkü ben ciddi analizler yaparak bu maçları paylaşacağım. Kendi hesabınızdan abone olamazsanız da başka hesaptan abone olabilirsiniz. Arkadaşlar ben bu maçta çok da uzatmayacağım. Dortmund'un son haftalardaki form istatistiğini görüyorsunuz. 5 maçta 3 kez yenilmiş. Mainz ise adeta freni boşalmış bir kamyon gibi. Ben bu maçta Mainz'in kazanacağını düşünüyorum. Zor bir karşılaşma olabilir. Ama 0-2'yi de kapatabilirsiniz. Sürprizi Mainz'e yazın. Büyük bir kalabalıktan ayrılacaksınız. Mainz bu karşılaşmada Dortmund karşısında maçı kazanabilir. İsterseniz 0'ı da kapatabilirsiniz. 0-2 diyorum. Dortmund'un ben bu maçı kazanacağını düşünmüyorum. Sürpriz bir karşılaşma olarak herkes Dortmund'a girerken ben Spor Toto'da Mainz'e gireceğim. Ya ben 2 diyeceğim ama siz isterseniz 0'ı da kapatabilirsiniz. Bütçenize göre değerlendirebilirsiniz. Spor Toto'da en çok beğendiğim karşılaşmada Dortmund Mainz karşılaşması bu arada. Gelelim diğer karşılaşmama. Kulüp Brugge Anderlecht karşılaşması. Hemen diğer karşılaşmamıza geçelim. Bu maç içinde tahminimi siz değerli takipçilerime vermek istiyorum. Kulüp Brugge Anderlecht karşılaşması. Buradan görebiliriz diye düşünüyorum. Şampiyonaya giriliyorlar zaten. Kulüp Brugge'ün evinde oynanacak bu karşılaşmada Anderlecht'in ben Kulüp Brugge'le arasındaki oynamış oldukları karşılaşmalarda baktığım zaman Kulüp Brugge'ün biraz daha iki takım arasındaki maçlarda daha önde olduğunu görüyorum. Bu tür maçlara böyle bakmak lazım. Yani derbilerde iki takım arasında oynanan maçlar önemlidir. Dolayısıyla bu maçta da ben Kulüp Brugge'ün aralarındaki oynadıkları maçlara baz alarak bir tahmin burada bulunacağım. Dolayısıyla ben Kulüp Brugge'ü 1 olarak siz değerli takipçilerime de sunacağım. Ayrıca bu videoyu ben de izleyeceğim arkadaşlar. Şu an çekiyorum ama ben de kendim izleyeceğim. Çünkü efsane tahminler paylaşıyorum. Bence çok detaylı analizler yaparak paylaşıyorum. Sizlerin de hoşuna gideceğini düşünüyorum. Monaco Nice karşılaşması Fransa Ligi'nde yine bak bu maçı koymalarının sebebi de gerçekten o kadar zor bir maç ki. Yani bu maçı tahmin etmek o kadar zor ki. Nice ne yapar? 1-0 öne geçer. Maçı öyle de bitirebilir. Yani Monaco öne geçer. Nice yani bir sürpriz yapabilir yani. Anlatabiliyor muyum? Herkes Monaco'ya girmişken bu maçta Metz maçı gibi olabilir. Yani biz Metz'e 2 derken, yani ben Metz'e 2 derken gözüm kapalı titremeden diyorum. Korkmuyorum. Yine Monaco Nice maçında da Nice'in sürpriz yapabileceğini düşündüğüm için Monaco'ya girmeyeceğim. Ne yapacağız o maçta? Gelin hep beraber bakalım bir. Nice ve Monaco'nun puansal anlamdaki yakınlıkları ve aralarındaki maçlara bakacağız. Form istatistiğine de baktığımız zaman Nice'in de açıkçası çok da bu maçta Monaco karşısında yani kolay bir rakip olmadığını söyleyebilirim. O yüzden Nice'i biraz daha ben bu maçta favori görüyorum. Puansal anlamda Şampiyonlar Ligi potası için çok önemli bir karşılaşma ki arkadaşlar bu Lyon, Lille, Strasbourg maçları var ya, bunlar da çok önemli. Ben bunları Instagram'da abonelere özel olarak ayrı bir değerlendirmede bulunacağım. Yani burada bu dişe diş giren takımların altındaki takımlar önemli. Onların maçlarını da doğru analiz etmek gerekiyor. Bakın ben Strasbourg maçını zaten burada şey yapmışım. Yıldızlamışım bu maçla ilgili olarak. Çok önemli bir maç. Abonelere özel paylaşacağım Instagram'da. Açıkçası açılan oranlar nezdinde de baktığımız zaman bence bu maçı Monaco kazanamaz. Yani Monaco'nun kazanacağını düşünmüyorum. Nice'in kazanacağını düşünüyorum. Ama sıfırı da kapatmanın mantıklı olacağını düşünüyorum. Dolayısıyla bu maçla ilgili olarak tercihimi 0-2 Nice yenilmez diyorum. Monaco'da Dortmund'da kazanamaz. Herkes gider Monaco'ya, Dortmund'a oynar, patlar diyorum. Spor Toto'da çoğunluktan ayrılmak için de bunu değerlendirmemiz gerektiğini düşünüyorum. Son 3 maç kaldı. PSV, Ajax, Barcelona, Girona, Napoli, Milan.
<clears throat> Şimdi PSV Ajax maçı. Hollanda Ligi'nde Ajax lider konumda, PSV'nin de mutlaka kazanması gerekiyor. Bu maç var ya, tam korner maçı bak. Arkadaşlar size gerçekten sevdiğim için de güzel tüyolar veriyorum. Ajax bu maçta geriye yaslanacak. PSV bastırmaya çalışacak. Bu maçta çok korner çıkacak. Adım kadar eminim. Maç bittikten sonra gelin bakın. Yani eğer PSV öne geçerse erken dakikalarda korner işi biraz riskli olabilir. Ama bu maçta biraz bu işlerden anlıyorsam tahminim, kendi düşüncem korner olacağını düşünüyorum. Ama burada tabii ki bu şekilde bir yer vermeyeceğim. PSV Ajax maçıyla alakalı olarak da tahminlerime bakalım. Hollanda Ligi'ne gidelim. PSV Ajax. Bakın Ajax 64 puanda, PSV 58 puanda. Yani burada PSV'nin mutlaka bu maçı kazanması lazım ki 3 puanı düşürsün. Dolayısıyla Ajax da bu maçta beraberlikle ayrılmak isteyecek. Yani Ajax'ın PSV'yi yenme ihtimali düşük. Belki kontradan bulursa kazanır, 9 puanı o şekilde çıkartır. Ki Ajax ilk golü atarsa bu maç korner olur, yağar bence. Ama bu maçla ilgili olarak kendi düşüncemi soruyorsanız ben genelde mesela ben PSV'nin mutlaka alması gerekiyor diyerek alır dediğim maçlar genelde PSV lehine sonuçlanmıyor, patlıyor. Dolayısıyla Ajax'ın yenilmeyeceğini düşünüyorum. Yine herkes PSV'ye girerken 0-2 diyorum. İddiada da ben korner deneyeceğim. Bu maçı iddiada bu şekilde denemeyeceğim. PSV bastıracak. Ajax kontralardan maçı kazanabilir. Ve korner yağmuru olacağını düşündüğüm bir karşılaşmalardan bir tanesi olacak. Yani sizi sevdiğim için tüyo veriyorum size arkadaşlar. Bu kıyamı da unutmayın. Yani siz de bu videoya beğeni atın, yorum atın, destek alın. Arkadaşlarınızla da paylaşın ve mutlaka sonuna kadar izleyin. Instagram'da da beni takip edin. Kahin Mahrez'i 130 bin takipçili onaylı hesabımı mutlaka takip edin. Abone olun. Abonelik özelliğinden de yararlanın diye sizlere öneririm. Barcelona Girona. Son iki karşılaşmam. İspanya La Liga'da tek maç vermişler. İspanya La Liga'da. Yani burada Real Madrid Leganes'i vermemişler. Barcelona Girona'yı vermişler. Barcelona Osasuna ile bugün oynuyor galiba. Bu maçta tahminim var. Abonelere özel paylaşacağım bu maçı muhtemelen. Ama Girona'ya baktığımız zaman form istatistiği açısından son haftalarda yani beraberlikle giden ve 5 maçta 2 mağlubiyet alan bir takım. Barcelona'da çok iyi oynuyor. Açıkçası ben bu maçın patlayacağını düşünmüyorum. Barcelona kazanır diyorum. Hiç uzatmadan direkt bültenin en kolay maçının bu maç olduğunu düşünüyorum. Barcelona kazanır. Maç sonucu 1.89 oranda. Yine sürpriz olarak denersem 2'den 1 deneyebileceğim maçlardan bir tanesi. Ayrıca 2'den 1'leri de kılçıkla ayıracağım. Gelelim diğer karşılaşmama. Napoli-Milan karşılaşması Serie A'da son karşılaşmam.
Napoli Milan karşılaşması. Serie A'da form istatistiğine yine de bakalım. Napoli Milan karşılaşması ile ilgili olarak da Milan'ın son 5 haftada son kez 2 kez galibiyetle ayrıldı. Onun dışında 3 maçta yenilgiyle ayrıldığını görüyoruz. Puan durumuna baktığımız zaman Napoli'nin Milan karşısında kazanması gereken bir karşılaşma. Milan deplasmanlarda oynamış olduğu karşılaşmada 14 maçta 6 kez yenilip 2 kez berabere kalmış. Napoli de içeride 14 maçta 10 galibiyet ele almış, ayrılmış. Dolayısıyla yani yine bir PSV Ajax maçı gibi bir maç olabilir. Milan kontrollerle Napoli'yi avlayabilir. Ama iki takım arasındaki maçlar da önemli. Baktığımız zaman iki takım arasında oynanan maçlarda Napoli'nin son Milan'la oynamış olduğu karşılaşmada galibiyetle ayrıldı. Onun dışındaki maçlarda Milan'ın deplasmanlarda beraberlikle ayrıldığını görüyoruz. Zor maç. Yani genelde bunu yapmıyorum ama hepsini kapatın derim. Bak hepsiyle alakalı bir tercih verdim ama bunu hiç yapmadım. Üçünü de kapatılması gerektiğini düşünüyorum. Napoli'ye daha yakınım ama Milan'da kazanırsa, berabere de biterse hiç şaşırmam. Yani 1-0 Napoli de kazanabilir, 3-1 Milan da kazanabilir, 2-2 de bitebilir. Tahmin etmesi çok zor bir maç. Dolayısıyla üçünü de kapatalım. Spor Toto videosu böyle yapılır. Spor Toto tahminleri bu şekilde verilir. Bu şekilde değerlendirilir diye düşünüyorum. Kendi tahminlerim ne olur ne biter bu işin bileni yoktur ama sizler için bu şekilde sunuyorum. Bu videoyu beğenin. Bu videoya rekor bir beğeni atarsanız çok sevinirim. Video arkadaşlarınıza mutlaka gönderin. Ayrıca yorum atarsanız da çok sevinirim. YouTube kanalıma abone olun. Zil sesi tuşuna basıp paylaştığım videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Ayrıca Instagram'da Kahin Mahrez'i bir yazın, takip edin. Orada abonelik özelliğim var. Oraya da abone ol tuşuna basıp gelin. Sizler de hafta sonu bu deli bülteni ayrıcalığı sonuna kadar hissedelim. Desteklerinizden ötürü teşekkürlerimi sunuyorum. Hepinize bol şanslar diliyorum. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın ve kendinize çok iyi bakın arkadaşlar.